İşte Milli Eğitim Bakanlığı bağış toplanmayacak diyor ama okullar bağış adı altında, işte Okul Aile Birliği adı altında bağış toplanıyor. Bunlarla ilgili bir açıklama da oldu.
Bak bu
Gazeteci Ayhan Aykanat okullarda zarfla para istenmesi olayı ile ilgili yaptığı açıklamada Milli Eğitim Bakanlığı'nın okul idaresi ile velileri sürekli karşı karşıya getirdiğini ifade etti.
çok net bir şey söyleyeyim. Milli Eğitim Müdürü de geçen gün bir okulla ilgili bir konuda yine dedi ki ayıp etmişler falan filan böyle.
Evet. Bir de veliler buna kulak asmasınlar dedi. Yani evet.
Milli Eğitim Müdürü ayıp etmişler şöyle böyle diyor. Güngör Okul Aile Birliği Başkanlığı yaptı. Bak Milli Eğitim Bakanlığı ve bütün Milli Eğitim Müdürleri vatandaşla okul idaresini karşı karşıya getiriyor.
Evet.
Sürekli getiriyorlar. Halbuki ortada bir fotoğraf var, bir gerçek var. Bu okulun ihtiyaçlarını siz karşılamıyorsunuz arkadaş. Yani standart bir takım şeyleri karşılıyorsunuz ama o standartın dışında ya kağıt ihtiyacını bile karşılamıyorsunuz. Yani onu sayıyla verdiğim bir şey yani.
Okulun giderlerinin karşılanamadığını ve bunların ailelere kaldığını belirten Aykanat, Milli Eğitim her şeyi karşılıyoruz açıklaması yaptığını ancak kapalı kapılar arkasında da devam edin denildiğini anlattı.
Bu adam alacak okul aile birliği başkanı olarak o okulun o giderlerini karşılamak durumunda. Kime kalıyor? Aileye kalıyor karşılamak. Öğrencilere kalıyor, okul aile birliğine kalıyor. Okul müdürü okul aile birliğini sıkıştırıyor. Haklı olarak ya diyor bir şey yapalım falan filan. Bazı okul müdürleri çıkıyor kendileri iş adamlarıyla falan filan dolaşıyorlar. Eskiden vardı. Güngör bu işin içinde daha iyi bilir. Bu okul ya şu okul görüntülerini kaldır artık. Yeter yani. Okul ne yapalım işte. Bak şöyle bizi göster.
Ben şimdi bu bak Ayhan abi ben anlatırım işin özetini.
Bak Güngör bu konuda daha deneyimli. Ben de şunu gördüm yıllardan beri. Hep böyle söylüyorlar. Şimdiki değil, daha önce de hep söylediler bakalım.
Bakanlık her şeyi karşılıyor diyorlar.
Hep bunu söylüyorlar ama vatandaşla okul idaresini karşı karşıya bırakıyorlar. Sonra dönüyorlar kapalı kapılar ardında. Kardeşim ne yapayım ben yasal olarak böyle söylemek zorundayım. Siz de devam edin diyor. Var mı o itiraz eden Milli Eğitim Müdürü'nün falan okulu? Al arkadaş.
Bu konuyla ilgili soruşturma açılacağı söylenen çok olay olduğunu ancak soruşturma açılan yönetici olmadığını belirten Aykanat, herkese soruşturma açılsa okul yönetecek müdür kalmaz dedi.
Herhangi bir soruşturma açacağız bilmem ne yapacağız diyor. Belki bir iki göstermelik bir şey yapıyor. O zaman Çorum'daki bütün okullara kayıt yapılırken insanlar bağış adı altında bir yardım alıyorlar.
Evet.
Bütün bunlar da dahil olmak üzere sen insanlara soruşturma açmaya kalksan bu şehirde görev yapacak okul müdürü bulamazsın. Kardeşim buyur.
Yapmazdım.
Adam okul aile birliği başkanlığı yapmış birisi.
Şimdi bak şimdi şöyle bak yıllarca yaptım.
Gün Medya Yönetim Kurulu Başkanı Güngör Atak da konuşmasında Milli Eğitim'in okulun camının kırılması ya da kağıt gibi giderleri karşılamadığını dile getirdi.
Okulun camı kırılıyor.
Bunu karşılamıyor.
Olabilir.
Bak, Milli Eğitim bunu karşılamıyor. Biraz önce bahsettik, kağıttır, bilmem şudur, budur falan filan karşılamıyor. Karşılamıyor. Şimdi biraz önce Ayhan abinin dediği şey doğru. Diyor ki almayın diyorum ama olmaz kardeşim. Mertçe senin yöneticini savunacaksın. Alabilir diyeceksin. Alsın diyeceksin. Ya da mesela okul aile birliği olarak ben mesela bak bugün Eti Lisesi'nin yanına okul yapılıyorsa bu benim sıkıştırmamla oldu. Niye? Binayı güçlendireceklerdi. Dedim ki yok, kabul etmiyoruz biz.
Evet.
Valiyle de o zaman bir sorunumuz vardı. Şimdi kendisine Allah uzun ömürler versin. Kılıç'la, Vali Kılıç'la.
Hı hı. Necmettin Kılıç.
Necmettin Kılıç'la. Şimdi orayı yaptırttırdı.
Necmettin vali falan değildi ya işte. Bu Çorum'un, bu şehrin başına gelmiş facialardan birisiydi.
Ya değildi meğildi. Ama ben bak faciadan biz öyle yararlandık.
Evet.
Bak daha önce Doktor Sadık Ahmet'in ilkokulu var. Orayı mesela bir kardeş şeyi çıkarttılardı bir dönem. TSO'yla kardeş yaptık. TSO oranın eksiklerini tamamladı.
Evet.
Bak. Şimdi lafa gelince mesela orada da kapalı spor salonu yoktu. Kapalı spor salonu ben okula istedim yapalım diye. Orada da şeye yaptılar, İnönü Lisesi'ne. Dediler ki bakanlık bütçesinden oraya yapabiliyoruz. İlkokula bakanlık bütçesinden yapamıyoruz dediler.
Evet.
Bak şimdi yani o kadar karmaşık şeyler var ki. Yani şimdi zannediyorlar ki ya işte okul müdürü almasın. İşte okul müdürü ne yapıyor? Okul Aile Birliği Başkanı'na soruyor. Diyor ki böyle böyle sıkıntılarımız var. Sen de doğal olarak oraya seçildiysen okul aile birliği olarak şimdi ailelere diyorsun ki katkı sağlayın. Ha şu var. Şimdi burada olmayan aileden de zaten istemiyorsun. Şimdi okulda okuyan çocuklar olan ve biz mesela ben daha çok dışarıdan temin ediyordum. Yani şeyden fazla. Niye hani geliyorum Ayhan abi diyorum Ayhan abi şöyle bir ihtiyacımız var diyorum. Geliyorum Bulut diyorum şöyle bir ihtiyacımız var diyorum. Bir şekilde karşılattırabiliyorsun.
Dışarıdan temin ediyor.
Şimdi okul aile birliği başkanlarının da bu noktada dışarıda güçlü olması lazım.
Bir ara bir zorlama vardı abi.
Yani tabii.
Şimdi sen söylediğin çok önemli.
Hı.
İşte durumu yoksa almıyoruz. Bir ara durumu olsun da olmasın herkesten zorlama alınıyordu bu.
Tabii, tabii. Ya yok yani şimdi isteyemez.
Çok evet.
Mesela şimdi bak çocukların oynayacağı topu bilmem neyi şunu bunu vesairesi. Ya bunları ödemiyorsun ki.
Peki bakanlık neyi karşılıyor abi bu okul?
Şimdi bak sadece okulların geliri nerede biliyor musun? Sadece kantinden.
Hı hı.
Kantinden geliri var. Okulun yani onu harcama. Kantinden gelen gelirle de onun geçinme şansı yok. Ha, bazı okulların kantinleri revaçta ama yani oralarda çevredeki mesela diğer okulların bilmiyorum hangi okulda istendi ne oldu ama yani bunda şey yok. Okula perde alacaksın. Okul anneleri seçiyorsun.
Hı hı.
Okula perdeyi onlar alıyor. Yani neyin hikayesini anlatıyorlar bunda? Ben anlamadım ki.